Beşiktaş'ta öyle bir adam var ki Rafa Silva, yani futbol sanatçısı. Gerçekten yani Süper Lig'de para verip izlemeye değecek. Bilet alıp maça gidecek olsam, ben gidemiyorum işlerimden dolayı, yani buradaki canlı yayından dolayı. Desen ki bana bir maça bilet alıp gideceksin. Hani Rafa Silva'nın maçı varsa ilk adaylardan biri olur. Rafa Silva'yı gitmek, canlı izlemek isterim gerçekten. Ee, dakika dört bakın Beşiktaş Kocaeli maçı. Hemen burada bir sprint atıyor çünkü hissediyor o geri pasın yetersiz olabileceğini, hataya sebep olabileceğini. Zaten baskıyla topu kazanıyor. Kazandığı topun devamında bırakmıyor. Burada topun üzerinden şahane atlıyor. Arkadaşlarına çok saygı gösterdiği için arkadaşlar ona saygı gösteriyor. Saygı çift şerit bir yol. Abraham burada ekstra pası Rafa'ya yapıyor çünkü biliyor ki aynı durumda Rafa Silva da ona yapar. Yani adam sadece kendisi büyük oyuncu değil, etrafındakileri de yükselten bir oyuncu. Etrafında Rafa varsa sen de büyük oyuncu olmak istiyorsun. Aynı zamanda bir saha içi lider Rafa Silva gerçekten. Sonra bir başka pozisyon, dakika yetmiş beş. Bakın burada sağ ayağın dışıyla olağanüstü bir top atıyor Çerni'ye. Pozisyonu takip ediyor. Sağ ayağın dışıyla bir de gol vuruşu deniyor. Gerçekten Sergen için zamanında, Sergen Yalçın için bir caz e, bestecisi vardır Önder Foçan diye. Şu anda da zaten e, caz festivali devam ediyor. İlgi duyanlar takip edebilirler. Çeşitli konumlarda on beş yirmi gün boyunca e, Caz Sanat Festivali devam ediyor. Ben de gitmeyi düşünüyorum. Bir caz piyanisti ve caz bestecisi vardır meşhur. Önder Foçan diye. Ülkemizin gururudur. Uluslararası piyanisttir. Birçok uluslararası caz sanatçısıyla beraber çalmıştır. Önder Foçan, Sergen Yalçın futbolcuyken onun için bir beste yapmıştı. Negres'ti ismi. Sergen'in isminin tersine koşu Negres diye. Önder Foçan'dan buradan rica ediyorum. Afar diye de bir beste yapsın Rafa için. Yani Sergen'den sonra besteyi hak eden herhalde ilk oyuncu.